Arkadaşlar merhabalar. Taş motorunda biliyorsunuz bıçak biliyoruz. Hatta bununla ilgili de bayağı bir video çekmiştim ben. Yol göstermesi amaçlı. Ama en büyük sorunumuz özellikle taşlarımızın balans yapmasıydı. O yüzden monte ettiğimiz zaman sıkıntı oluyordu taş motorunda. Bununla ilgili bir pratik bir çözüm buldum. Şu gördüğümüz arkadaşlar biliyorsunuz şeyleri, kapakları aşağı doğru bakıyor genelde. Eğer kapağın içinde olduğunda balans yapmıyor taşlar ve herhangi bir titreme yapmıyor biliyorsunuz taş motorlarında. Ben de bu muhafazayı korumak şartıyla nasıl bir çözüm bulabilirim diye düşündüm. Ve şu anda gördüğünüz gibi içinden şu arkada kısmından göstereyim. Şu kısımdan yerlerine farklı delikler açarak biraz üst kısmı ortaladım şeyi, kapağı ve bu şekilde en azından tekrar eskisi gibi titreşim yapmadan bıçak bilemeyi sağlamış oldum. Bunda da ilgili küçük bir şey göstereyim hatta size. En az şunu belirteyim. Makineyi bıçak bilemek için kendime doğru değil karşıya doğru döndürüyorum arkadaşlar. Çünkü bıçak bilemede benim kendi yöntemim karşıya doğru bıçak bileme. Ben o şekilde daha rahat ediyorum. Şimdi hemen çalıştırayım, göstereyim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu herhangi bir şekilde masaya monte edilmiş değil. Az önce gördüğünüz zaten kaldırdım ben, yer değiştirdim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfıra yakın balans var. Yani çok rahat bir şekilde hem taşlama hem bıçak bileme yapabilirsiniz. Şöyle yakından gösterelim. Bakın elimi hafiften değiriyorum, titretme yapmıyor. Tabii siz bunu denemeyin arkadaşlar. Ben bunu daha önce çok tecrübe edindiğim için elimi sürtmüyorum, bilginiz olsun. Sadece değiriyorum, balans var mı, titreme var mı diye. Sakın bunu denemeyin siz. Gördüğünüz gibi bakın herhangi bir titreme yapmıyor, vurma yapmıyor. Çünkü zaten kendi kaplarında arkadaşlar kendi içlerinde balansı kesiyor biliyorsunuz bu kutular. Bu şekilde bir yöntem buldum. Ve şimdi hemen bıçak bilemeye geçelim. En kötü bıçağım, daha önce biliyorsunuz videolarımda göstermiştim suyu kaçan bıçağımı. Hemen keskinliğine bakalım. Arkadaşlar daha önce bunun suyunu kaçırmıştım zaten biliyorsunuz. En kötü bıçağı bileceğim. Zaten en kötü bıçağı bilebiliyorsanız diğerlerini hayli hayli bilersiniz. Gördüğünüz gibi tamamen kesme saldı. Şimdi arkadaşlar bıçak bilemeye başlayalım.
Arkadaşlar suyu aşağıda yukarıya aldım. Çünkü ısınızda hafiften geçe çok aşırı ısıtmıyorum ben. Fark etseniz eğer çok da ateş çıkmıyor. Çünkü daha önce bununla ilgili bilgi vermiştim zaten. Çok küçük bir alanda bastırmadan bileme yapıyorum arkadaşlar. O yüzden aşırı ısıtmıyorum çeliği. Evet arkadaşlar, boydan boya glasını hissediyorum. Glasını alalım. Evet. Arkadaşlar gılağımızı döktük. Hemen denemesini yapalım. Hızlıca. Evet, az önce kesemediğimiz kağıdımızı hemen tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar jilet gibi oldu. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar belki fark etmişsinizdir. Herhangi yani çok yoğun bir sallantı yapmadan kendi balansını kutu içinde muhafaza ederek taşlar titreşim yapmadan rahatça bileyebiliyorsunuz. Bununla tavsiyem bu şekilde siz kendi taş motorlarınızı da az önce göstermiş olduğum, bakın şuradan belki içten gözükür mü bilmiyorum. Şu içe doğru gösterelim. İç kısma doğru arkadaşlar bakın deliklerinde ben tekrar yer değiştirmesi yaptım, açtım.
Çok rahat bir şekilde aynen yakın çekim yapalım. Umarım o iç kısımdaki vidalar gözükür. Orada normalde 3 vida olur arkadaşlar. Benim bu motorda 3 vida vardı. Ben yerlerini ayarlayarak tekrar ölçerek 6 vidaya çıkardım ki ne yönünü değiştirebileyim diye. Ve bu şekilde ortaya çok güzel bir şey çıktı. Ya şu anda çok rahat bir şekilde her yerde bıçak bileyebiliyorsunuz bununla. Daha önce bunu ben monte etmek zorunda kalıyordum arkadaşlar bıçak bilerken. Ama şu anda herhangi bir yere koyarak ve sarsıntı yaşamadan rahatça bıçak bileyebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür bilgileri paylaşıyorum ki en azından bu konuda meraklı olan arkadaşlara yol göstersin diye. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişseniz beğenme tuşuna tıklamayı arkadaşlar unutmayın. Çünkü sonuçta burada bir emek var. Ayrıca bu tür videoları seviyorsanız, bıçak bileme videolarını, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin arkadaşlar.